Yapılacak ilk kongres, il başkanlığında yani Deniz Yücel'in istifa ettiğini düşünürsek, ben istifa etmeme ihtimalinin hala olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Eğer istifa ederse Deniz Yücel, e, yine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Şimdi az sonra konuşacağız kimler aday olur.
Hı hı.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı az şeyin, e, Tunç Soyer'in de e, onaylayacağı bir ismin, dışarıdan bir ismin il başkanı olabileceğini düşünüyorum yani.
Evet. Hı hı. Evet, gene onu konuşalım o zaman. Yani
Şu, şununla ilgili Deniz, İl Başkanı Deniz Yücel'le ilgili de bir şey söyleyeyim. Bugün e, il, ilçe yönet, il yöneticilerden birkaç kişi aradı. İl Başkanı Deniz Yücel Ankara'ya gitmiş.
hı hı.
E, şimdi A-, Ankara'ya gidiyor ve Ankara'da yöneticilerden kendi küçük bir, onun bir e, şeyi var. Küçük bir çevresi var. Yani yöneticilerden küçük dar bir yönetim kadrosuyla çalışıyor. E, onlar dışındaki yönetici hiçbirinin haberi yokmuş mesela.
Evet.
Yani dolayısıyla fotoğraflardan herhalde görüyorlar ya da başka arkadaşlarından duyuyorlar.
Hı hı.
E, bence il, yönet-, il yönetiminde e, bu bir çatırdamaya neden olabilir.
Hı hı.
E, büyük sıkıntı bence İl Başkanı Deniz Yücel'in kendi yönetim e,
Ya il yönetiminden habersiz mi gitmiş şeye?
haber vermemiş.
Evet.
Ya kimse de izin almak zorunda değil ama işte gruba iki satır yazarsınız arkadaşlar.
Tabii ki izin almak zorunda değil ama tabii.
İşte genel başkanla bir randevum var, Ankara'da olacağım diye e, çok basit bir e, mesajla bunu söyleyebilirsin ama söylememiş.
Hı hı. Hı hı.
E, ona da biraz bence içerliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla hani bir il başkanı niye e, Ankara ziyaretini gizli saklı tutar? O da çok başka bir konu yani.
E, tabii ki birilerinden icazet alacak değil ama e, evet, nezaketen söyler.
Nezaketen söylersin ama bilgi vermek zorundasın. Çünkü sonuçta sizin e, beraber e, yönetimde e, görev aldığınız arkadaşlar yani.
Beraber yürüdüğünüz insanlar, evet.
Evet.
Peki kulislerde neler konuşuluyor? Hangi isimler e, öne çıkıyor e, il başkanlığı için?
Valla il başkanlığı için şimdi tabii e, içeriden de çok e, isim hemen hemen e, il yönetiminden beş altı kişi aday olmak istiyor. Şimdi e, tabii il başkanlığında büyük bir sıkıntı var. Şimdi milletvekili olmak isteyen isimler var.
Hı hı.
Örneğin e, sekre, e, e, ilçe il sekreteri olan Fulya'nın da işte e, koordinatör birinci bölgede, ikinci bölgede koordinatör Şener Akdemir'i biliyorsun görevden aldı Deniz Yücel.
Evet.
Peki görevden alma nedenleri neydi?
Aman aday olmasın.
İkisinin de milletvekili aday olma talebiydi.
Evet.
Yani o son son finale giderken son finale giderken milletvekili aday olabilecek, yani kendisine rakip olacak iki ismin görevden alarak e, onların e, o elindeki e, siyaset yapma şeyini elinden aldı.
Kendine rakip olmasın kimse. Evet. Evet. Evet.
E, dolayısıyla e, yönetim işinde de ciddi sıkıntılar var. Ama ben hani yaptığım sondajlarda e, yönetim içerisinde bir e, ismin e, şey olmayacağı, hani bir il başkanlığı konusunda oradan bir e, isimle ilgili bir yol yürünmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, şu anda gördüğümüz dışarıda çalışan, aktif olarak çalışan eski Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla e, çalışıyor şu an.
Evet.
Ben Olgun Atilla'yı şeye çok benzetiyorum. Ali Engin'in il başkanlığı olduğu dönemde E, Ali Engin de e, ilçe kongreleri devam ederken ilçe kongrelerine katılıyordu ve sürekli dışarıda gezip fotoğraf veriyordu. Yani biraz bu yöntemin Ali Engin yöntemi olduğunu, Ali Engin'in bence e, hani bir e, seçim e, strateji olarak üflediğini söylesek yanlış olmaz.
Kulağına üflediği şeyi. Evet.
Ben Ali Engin'in de bu konuda etkisi olduğunu, Olgun Atilla ile ilgili e, bir onun il başkanı olması konusunda da e, destek verdiğini düşünüyorum.
Evet.
E, yani çok açık bunu ifade etmezse hani kulağımıza gelen onlar.
Hı hı.
E, dolayısıyla Olgun Atilla ismiyle ilgili de e, yani düşündüğümüz şu, e, Tunç Soyer'in de bu isme sıcak baktığı e, ve genelde en çok e, onunla ilgili konuşulan konuların başında da e, Olgun Atilla'nın işte belediye başkanı olduğu dönemde e, herkesle barışık olan e, ve
Hı hı. Evet. Ya toparlayıcı bir isim olacağı konusunda
toparlayıcı bir isim olabileceği konusunda bir genel yaygı var, şey var, genel bir kanaat var.
evet. Kanı var. Evet.
Çünkü neden? İl Başkanı Deniz Yücel'in uzak, soğuk, mesafeli olması örgütlerde bir şey yarattı. Bir daha çok böyle içine kapanık olmayan, daha çok örgütle barışık olan, kapısını çalacak olan, elini sıkacak olan, e, delegenin örgütteki üyelerin yüzüne gülecek olan bir aday istiyor. E, Olgun Atilla da zaten belediye başkanlığı yaptığı dönemde de e, buna benzer bir tarzı vardı.
Evet. Öyle bir isim zaten. Doğru.
Şimdi bu nedenle de e, Ali Engin'in de yakın çevresine e, belediye şeyde e, il, ilçe ilçe ilk il, il başkanı olacak ismin Büyükşehir Belediye Başkanı'yla kavga etmemesi gerektiğini, kavga etmeye birinin olması gerektiğini, bu nedenle Olgun Atilla'nın en azından belediye başkanlığı yaptığı dönemde de kavgadan uzak duran ve polemiklerin çok dışında olan bir e, isim olduğu için yani il başkanlığına çok faydası olacağını düşündüğü, hatta bu konuda Tunç Soyer'le görüştüğü, Tunç Soyer'i de aslında bir noktaya getirdiği söyleniyor.
Evet. İsim olduğu. Hı hı. Evet.
E, Olgun Atilla'nın da hani bireysel ilişkilerine de bakarsak e, yani bu konuda e, herhalde bir e, yol çizebileceği, ben yol bir e, yol fazla yol aldığını düşünüyorum.
Hı hı.
Onun dışında yönetim içerisinde de e, birkaç ismin olduğunu, özellikle eski Aliağa Belediye Başkanı Özcan Durmaz'ın e, özellikle Büyükşehir cephesinde ilişkilerini geliştirerek e, bir e, il başkanlığı için çalışma yaptığı, Özkan Tice'nin, özellikle Deniz Yücel'in prenslerinden olan Özkan Tice'nin de e, ben e, il başkanlığı için çalışma yaptığını ya da böyle bir şey istediğini biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, bu iki isimle ilgili de zor. Niye? Öz, Öz, Özcan Durmaz Aliağa'da seçim kaybetmiş.
Evet.
E, aday yapılmış partiden seçim kaybetmiş bir isim.
Ve yerine gelen e, belediye başkanı da gayet başarılı. E,
E tabii orada o ya o ayrı. Hani siz siyasi iddianızı ortaya koydunuz. Orada uzun süre ilçe başkanlığı yaptı. İlçe başkanlığı yaptığı yerde hani kendi hazırladığı yemeği yemeye gitti. O sofrada kendi hazırladığı yemeği vermediler.
Evet.
Dolayısıyla onun başarılmış bir adamın il başkanı olarak kendi ilçesinde seçim kaybetmiş bir ismin il başkanı olarak partiye de partiye nasıl bir katkısı olacağı da o da tartışma konusu.
İl başkanı yapmazlar, doğru.
Özkan Tice zaten hani öyle çok siyasi deneyimi olan, e, hani partide çok uzun yıllar görev almış ya da il başkanlığı yapabilecek durumda değil. Çünkü il başkanlığı yapmış olan kişinin, bir kere il başkanı olacak kişinin parti örgütlerini e, bir kere seçimlere hazırlayacak.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçimi yönetecek, il kongresi yönet, e, şey, e, yerel yönetimi yönetecek bir ismi. Dolayısıyla siyaset içinde kalmış deneyimli bir ismin olması gerekiyor. E, bu, e, bu, bu kriterlere heyecan olması gerekiyor.
Zor bir süreç bekliyor çünkü önümüzde bizi. Evet. Tabii.
E şimdi Olgun Atilla genç, dinamik, ben destekliyorum.
Evet.
Benim şahsi kanaatim Olgun Atilla'nın gelmesi e, bence hani il baş, C H P'ye çok e, ayrı bir heyecan katacağını düşünüyorum.
Ben de yakışacağını düşünüyorum. Evet.
E, gençliğiyle, enerjisiyle e, farklı bir e, hava katabilir.
Hı hı.
İşte aynı tarzda Kerem Ali Sürekli çok layık, çalışkan, kibar, örgütü kucaklayan e, bir e, il başkanı.
Evet. Toparlayan aynı zamanda. Tabii.
İşte hani Olgun Atilla da buna benzer e, bir atraksiyon yapabilir. E, uzun süre e, bu kadar donuk, bu kadar örgütten uzak, bu kadar mesafe durmuş bir il başkanından sonra da böyle bir hareketli, herkesin elini sıkan, herkesle konuşan, diyalog kuran bir ismin ben C H P örgütlerine ciddi bir e, emek vererek toparlayacağını düşünüyorum.
Toparlayacağını düşünüyorsunuz. Evet. Hı hı.
Yani bu şekilde de e, bir isim gelirse e, bence e, C H P örgütlerinde ciddi bir hareketlilik olur diye düşünüyorum.